Video başlamadan önce Ersin kardeşime videolarımda kullandığım telifsiz müzikleri yaptığı için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu arada hepinize teşekkür ediyorum videolarımızı izlediğiniz için, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için. Kendinize iyi bakın. Hadi videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, yeni bir Deliveroo videosuyla daha birlikteyiz. Bugün günlerden çarşamba. Hava oldukça soğuk, güneşli olmasına bakmayın. Bugün Aysel'in annesi, yani kayınvalidem İngiltere'ye geliyor. O yüzden bugün yarım gün çalışacağım. Yani erken gideceğim. Bugün bir 5-6 gibi falan dönmeyi düşünüyorum. Saat şu an 12 civarı. Fazla bir yani 5-6 saat çalışmış olacağım. Bakalım 5-6 saatte kaç para yapmış olacağız. Evet arkadaşlar, siftahımızı Deliveroo ile yapıyoruz. Zaten Deliveroo açıyorum. İlk restoranımız Donut Time. Bakalım Donut Time bize kaç para verecek? 3,5 pound. Yaklaşık 1-2 dakika, belki de 3 dakika mesafede. Gördüğünüz gibi Donut Time'da güzel donutlar var. Hadi girip alalım sipariş. 1 dakikalık bir mesafede. Keşke bütün müşterilerimiz böyle yakın olsa. Hadi bakalım müşteriye gidelim. Evet arkadaşlar, müşteriye geldik.
I'ma make it burn. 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 I'ma make it burn.
Evet arkadaşlar, Gourmet Burger Kitchen'a geldik. Yeni bir sipariş alacağız. İşlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün durdurak vermedik geldiğimden beri. Öğlen geldim çünkü biliyorsunuz. Yaklaşık yarım saat, bir saat sonra yavaşlama başlar. Biliyorsunuz ki 5'ten sonra işler tekrardan hızlanıyor. Ama ben 5'ten sonra kalamayacağım. Belki 6'ya kadar en fazla. Ama çok düşünmüyorum. Bugün bir 5 saat, 6 saat maksimum çalışmayı düşünüyorum. Sonrasında biliyorsunuz ki kayınvalidem gelecek. Onu görmeye gideceğiz. <laughs> Neyse, görüşürüz. Evet arkadaşlar, tam gaz çalışmaya devam ediyoruz. Saat şu an sizin de görebileceğiniz gibi 15.40. Yani yaklaşık 12'de başladık. 3 saat 40 dakikadır non-stop çalışıyoruz. Hiç durmadık. Yemek bile yemedim. Yemek molası vermedim. Oh, bayağı acıktım. Çok acıktım. Bir şeyler atıştırmak istiyorum ama hemen hafif bir şeyler atıştıracağım. Çünkü akşama kim bilir ne hazırlıklar var. Aysel annesi için güzel şeyler yapmıştır eminim. Ben de nemalanacağım tabii bu durumdan. <laughs> Neyse, şu 15.40, 1 saat, 1,5-2 saat daha bir çalışayım. Sonra eve gideceğim. Bu kısa süre zarfında kaç para yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere dostlar. Şimdilik bu kadar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir market sipariş aldık. Böyle şeyler oluyor arada bir. Oh, he. Çoban heykeli. Ay, durduramadım. Nice. Zamanında çobanmış arkadaş. Herhalde ünlü. Oh, sorry. Yeah. Burada bisiklete binemezsiniz dediler. Ben de indim. Ama normalde <laughs> ben buradan hep bisikletle geçiyorum ama ilk defa gördüm. Şu karşıda gördüğünüz Co-op diye bir market var. Oradan alışveriş yapmış bir arkadaş. Onun siparişini götüreceğim. Bazen iyi oluyor. En azından diyorum ki hani soğuma derdi yok, bir şey yok market alışverişi ama bazen de gerçekten kötü olabiliyor. Mesela geçenlerde bir sipariş vermişler. Aman Allah'ım, yok böyle bir sipariş. Gittim aynı yine bu market. Neredeyse var ya, yani saymadım ama 20 kiloya yakın süt var. Hep 2 litrelik. İşte ne bileyim. Daha başka ıvır zıvırlar da var. Ya dedim <laughs> bunu insan taşıyacak arkadaş. Bu olmaz. O yüzden iptal ettim siparişi. Aslında arayıp Deliveroo'yu büyük sipariş deyip birkaç ya da iki tane daha rider çağırabilirdim ama uğraşamazdım yoğun zaman. Geldik işte bu markete. Şimdi bisikletimizi bağlayalım. Şu arkada daha bir girişi var. Buradan gireceğiz, alacağız siparişi. Saat bu arada 4'ü geçti. 4'ü çeyrek geçiyor. Az kaldı. Görüşmek üzere. Evet. Arkadaşlar, bu gördüğünüz noktalar Deliveroo'nun anlaşmalı olduğu restoranlar şu an benim bulunduğum bölgede. Neden West Central'e geldiğimi <laughs> görmüş oldunuz. Kum gibiler resmen. Yani buradan bir sipariş alıp şuraya da gitsen, şuraya da gitsen, buraya da gitsen her yerde anlaşmalı restoran var. Ama tabii şu an gördüğünüz gibi işler low. Çünkü saat 4.30 ama 5.30'dan sonra güzel bir şekilde hızlanacak büyük ihtimal.
Evet, saat 4.30 ve hava kararıyor. Ama 5.30'dan sonra bugün maalesef ben belki en fazla 6'ya kadar kalırım. Sonrasında olmayacağım burada, biliyorsunuz. Burası genelde bizim beklediğimiz yerlerden biri. Katedralin burası. Karşıda demin gösterdiğim katedralin burası. Gayet iyi. Aşağıda London Bridge var, yakın buraya. Bazen de ileride Holborn var. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Orada bekliyoruz. Bunlar güzel noktalar. <laughs> İpuçlarından biri. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, saat 16.40. Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Bu saatten sonra çok fazla iş olacağını düşünmüyorum. Çünkü erken gideceğim zaten. 5.30'dan sonra işler artacak. Şu ana kadar yaptığım paraları sizlere göstereyim. 37 pound 9 sipariş yapmışım. Ayrıca bir tane de Uber'den attım. Burada gördüğünüz gibi 4.34 toplamda 41.40 para yapmış olduk. Bu 12'de başladım tahmini olarak. Saat 16.40, 4 saat 40 dakika. Ama bu 4 saat 40 dakikanın şöyle söyleyeyim, 2.30'dan sonra 2'den sonra bir yavaşlama oldu. Saatte belki bir order falan attık. Bazen 2. Yani belki bugün dolu dolu çalıştım 3 saat falandır. Eve giderken yeni siparişler düşerse alacağım. Total parayı yazarım. Eğer düşmezse total para bilin ki bu. <laughs> Bu kadar az çalışmaya bu kadar para. Yapacak bir şey yok. Belki Uber'i daha fazla açsaydım daha çok iş düşerdi. Belki yok, garanti düşerdi. Ama Uber çok fazla sağa sola gönderdiği için açıkçası gitmek istemedim bugün, dinlenmek istiyorum. Çünkü yarın gezeceğiz büyük ihtimal Aysel ve annesiyle. Gezi videoları da çekerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I'ma make it burn, I'ma make it burn, I'ma make it burn, I'ma make it burn.